Tabii danışman olmak için hani belirli kriterlere sahip olmak gerekiyor. Belirli bir background'a sahip olmak gerekiyor. Yapmış olduğunuz bir takım çalışmalar, öncesinde yapmış olduğunuz bir takım çalışmalar olması gerekiyor. Mutlaka bir derneğe üye olmanız gerekiyor. Yönetişim Danışmanlığı Derneğimiz var bizim. Biz de üyeyiz. Çeşitli bonservisleriniz olması gerekiyor. Sertifikalarınız olması gerekiyor. Yani yönetişim danışmanlığı şimdi son dönemde de bir hayli arttı. Onu sen de çok yakından hani biliyorsun.
Evet, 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 evet.
Yani işte şirketlerin çeşitli departmanlarında çalışan arkadaşlarımız işte emekli olduğunda veya işi bıraktığında hani en kolay yoldan ne yaparım?
Danışmanlık.
Danışmanlık yaparım. Tabii bu böyle değil tabii yani. Şimdi tabii bizim yaptığımız işi de çok detaya indirgediğimizde hakikaten çok
Teferruatları var yani.
teferruatları var ve ciddi bir mevzuatı var. Bunları burada şimdi hani konuşmak doğru değil ama biz ne yapıyoruz? Biz şöyle ben tarif ediyorum danışmanlığı, yönetim danışmanlığı.
Buyurun, buyurun.
Bakın biz şirketlere danışmanlık yapıyoruz. Tabii bu şirket